Kıymetli kardeşlerim, hiç düşündünüz mü? İnsan, gecenin karanlığında başını yastığa koyduğunda aslında yalnız değildir. Etrafında göremediği nice varlıklar dolaşır. Şeytan vesvese fısıldar, cinler yaklaşmaya çalışır. İnsanın ruhu ise uyku ile ölüm arasındaki o ince çizgide Rabbine teslim olur. İşte böyle anlarda kulun kalbine huzur veren, evini ve bedenini görünmeyen ordularla kuşatan bir ayet vardır. Ayet-el Kürsî. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Kur'an'daki ayetlerin efendisi Ayet-el Kürsî'dir. Tirmizi. Bakın, bu öyle sıradan bir ayet değildir. Onun içinde Allah'ın zatı, kudreti, hükmü, arşı ve mülkü anlatılır. İnsana Rabbini hatırlatır, kalbine iman aşılar, ruhuna bir sığınak olur. Peki neden bu ayet bu kadar büyüktür? İşte burada insanı hayret içinde bırakan bir sır karşımıza çıkıyor. 19 mucizesi. Kur'an-ı Kerim'in Müddessir suresinde Yüce Allah şöyle buyuruyor. Onun üzerinde 19 vardır. Müddessir 30. Müfessirler bu ayetin cehennem görevlisi meleklerin sayısına işaret ettiğini söyler. Ama alimler aynı zamanda Allah'ın kainata koyduğu ince bir düzene, ilahi bir hikmete de işaret ettiğini dile getirirler. İşte bu sır, Ayet-el Kürsî'de de karşımıza çıkar. Ayet-el Kürsî'nin harfleri, kelimeleri, hatta cümle yapısı öylesine ölçülü ve dengelidir ki, sanki 19 melek gibi bir araya gelmiş, Allah'ın isminin etrafında saf tutmuştur. Yani bu ayeti okuyan bir mümin sadece bir metin okumaz. Adeta gökten inen 19 muhafız meleğin kanatlarıyla kuşatılır. Bunu anlamak için Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem bize öğrettiği bir olayı hatırlayalım. Ebu Hureyre radıyallahu anh bir gün zekat malını korumakla görevliydi. Şeytan insan suretinde geldi. Malı çalmaya çalıştı. Her seferinde yakalandı. En sonunda şeytan ona şöyle dedi: Beni bırak, sana bir şey öğreteyim. Yatağına girdiğinde Ayet-el Kürsî'yi okursan, sabaha kadar Allah tarafından sana bir koruyucu verilir ve şeytan sana yaklaşamaz. Sabah olunca Ebu Hureyre durumu Peygamber Efendimiz'e anlattı. Efendimiz buyurdu ki, o sana doğruyu söyledi ama o yalancıdır. Buhari.
Düşünebiliyor musunuz kardeşlerim? Bizzat şeytan bile Ayet-el Kürsî'nin karşısında çaresiz kalıyor. Çünkü bu ayet Allah'ın kudretini, ilmini, hükmünü ilan ediyor. Allah öyle bir kudrete sahip ki gökleri ve yeri ayakta tutuyor, hiçbir şey onun kudretinden gizlenemiyor. Şimdi biraz düşünelim. İnsan bu dünyada türlü korkularla yaşar. Hırsız korkusu, düşman korkusu, cin ve şeytan korkusu. Ama asıl korku, insanın Rabbinden uzak düşmesidir. İşte Ayet-el Kürsî bu korkulara karşı bir kalkan gibidir. Evine girerken, çocuğunun başında, yola çıkarken, yatarken, okuduğun her anda sanki 19 melek seni çepeçevre sarıyor. Ehli sünnet alimleri bu konuda bize çok güzel öğütler vermiştir. İmam Gazali der ki, Ayet-el Kürsî, kul ile Allah arasında bir perdedir. Kim onu okursa araya şeytan giremez. Yani mesele sadece sayılar değil, asıl mesele bu ayeti okuduğunda kalbinde oluşan iman, Allah'a olan teslimiyetindir. Bir müminin hayatında Ayet-el Kürsî sadece korunma için değil, aynı zamanda Allah'ı tanımak için de bir anahtardır. Çünkü ayetin başında Allah, ondan başka ilah yoktur, Hayyidir, Kayyumdur buyuruluyor. Burada Allah'ın iki büyük ismi var. Hayy ve Kayyum. Yani Allah, diri olan, hayatı ve kudretiyle her şeyi ayakta tutandır. İnsan bir gün ölür, unutulur, yok olur. Ama Allah asla ölmez, asla unutmaz. İşte bu ayeti her okuyuşta kul Rabbine biraz daha yaklaşır, biraz daha imanla dolar. Bu yüzden büyüklerimiz çocuklarına daha küçük yaşta Ayet-el Kürsî'yi ezberletmiş, her namazdan sonra okumayı alışkanlık haline getirmiştir. Çünkü bu ayet sadece koruyucu bir zırh değil, aynı zamanda kalbin en büyük ilacı, ruhun en derin gıdasıdır. Kardeşlerim, hayatımızda nice sıkıntılarla karşılaşıyoruz. Bazen kalbimizi daraltan vesveseler, bazen geleceğe dair endişeler. Ama unutmayalım, Ayet-el Kürsî bize Allah'ın sınırsız kudretini, rahmetini ve bizi her an gözetip koruduğunu hatırlatır.
Bir kul bu ayeti içtenlikle okuduğunda aslında şunu söylemiş olur: Ya Rabbi, ben acizim, sen varsın. Ben güçsüzüm, sen kudretlisin. Ben unutabilirim, sen asla unutmazsın. Şimdi düşünün. Gece yatağa girdiniz, karanlık, sessizlik ama siz Ayet-el Kürsî okudunuz. O an evinizin içinde görünmeyen bir muhafız nöbete başladı. Sabah ezanına kadar şeytan oraya uğrayamaz. İşte bu, Allah'ın mümin kuluna hediyesidir. O halde biz de hayatımızda bu ayeti diri tutalım. Namazlardan sonra okuyalım, evimize girerken okuyalım, sevdiklerimizin başında okuyalım. Çünkü her okuyuşumuzda sanki 19 melek bizimle saf tutuyor, bizi görünmeyen tehlikelere karşı koruyor. Rabbim bizleri Ayet-el Kürsî'nin bereketiyle yaşayan, onunla imanını güçlendiren, onunla korunup huzur bulan kullarından eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.